Pınar Hanım, şimdi Sayın Metiner biraz önce de söylediklerinin tam tersini söylüyor.
Buyurun.
Şimdi şöyle bir durum var. E, maalesef yani Türkiye e, hem Orta Doğu'da e, önemli bir aktör, e, dünyanın çeşitli ülkelerinde Akdeniz dahil olmak üzere e, bu birçok ülkelerle e, çıkarlarınız zaman zaman denk düşüyor, zaman zaman karşı karşıya geliyorsunuz.
Hı hı. Elbette.
Ama e, tabii ki ülkeye kimse birileri bir şey dayatamaz. Hele hele ülkenin seçilmişlerini birileri söyleyebilir. Yani yeni söylenmiş laflar değildir. Daha Bülent Ecevit dönemi dahil olmak üzere çok cümleler bunlar kullanılmıştır. Ama bu millet kendisi değiştirmiştir, yöneticisini kendisi seçmiştir. Darbe, onun için darbeler olmuştur. Zaten o darbeler olma sebebi bu. Çünkü vatandaşın kendisinin gücü, feraseti bu işlere yetiyor. Ama e, Biden'la Sayın Erdoğan ilişkisi sadece bugünkü ilişki değil, yani onu da hatırlatmak istiyorum.
Tabii.
Çok eski bir ilişki, çok eski bir dostluk ve arkadaşlıklar var. Yani e, bu e, birbirlerinin evine kadar gidebilecek kadar bir e, dostlukların e, olduğunu biliyoruz. Şimdi geldiğimiz durumda onun öyle demesi, bunun böyle demesi üzerine dış politikayı inşa etmeye çalışırsak, iki gün önce Rusya Dışişleri Bakanı'nın bir açıklaması oldu.
Hı hı.
Türkiye en kısa süre içerisinde e, Suriye'de çekilmeli diye.
Hı hı.
Şimdi bu çok önemli yani böyle e, mesela ben beklerdim ki bu yüksek tonda yani e, dışişlerimizin siz kimsiniz burada çekilin diyeceksiniz. Yani ne haddiniz var? Siz kendiniz işgalcisiniz. Ya biz orada sınırız yani, komşuyuz.
Hı hı.
Komşuluğun ötesinde akrabalarımız var. Yani en iyi Metiner bilir. Urfa'ya da gidin. Urfa'da Araplarla Kürtler var. Kürtlerin Arapların yarısı burada, yarı amcasının çocukları da sınırın ötesinde.
Hı hı.
Yani bu, bu bizim bir, bir kan bağımız var, bir din bağımız var, olağanüstü bir sosyolojik bağımız var. Ama siz geleceksiniz, burada bu süreci bir fırsat bilip orada odaklanacaksınız, sonra buradan çekilin diyeceksiniz. Ya mesela ben bu konuda e, Türkiye Dışişleri'nin e, yüksek tonda bir e, açıklamasını beklerdim. Ne yazık ki olmadı. Şimdi bu S dört yüz meselesi de e, ne yazık ki Türkiye'de bazı meseleler çok müzakere edilmiyor. Yani takdir edersiniz ki her şeyin bir uzmanlığı vardır. Bu uzmanlar mutlaka dinlenmeliydi, konuşulmalıydı.
Tabii.
İşte televizyonlara zaman zaman biz de yayınlara çıkıyoruz. Yayınlara hiç e, uzmanlık alanımız Bu çok doğru bir şey değildir. Batı'da bunu çok ayıplarlar yani. O, o işin S dört yüzü konuşuyorlar. S dört yüzü gazeteciler ve siyasetçiler yorumladı. Yani gazetecilerin ve siyasetçilerin yorumlarıyla maalesef bir kritik bir sürece geldik. İhtiyaç. Tabii ki en son söylenebilecek sözü başta söylerseniz güvenlik dediğiniz zaman tabii ki hiç hepimiz ülkemizin, kendimizin güvenliği açısında hiç tereddütsüz tartıştırmayız. Ama bunun sonuçlarının bize ne getirip getir, götürmeyeceği konusunda da ne yazık ki müzakere edilemedi.
Hı hı.
Şimdi geldiğimiz durumda yani S dört yüzünü aldığımız bir ülkenin geriye dönüp siz Suriye'de çekilmelisiniz dediği zaman bu da ayrı bir tartışma konusu. Nerede yanlış yaptık? Nerede hata yapıyoruz acaba? Bu hataları da mutlaka eleştiri, bir öz eleştiri. Bakın siyasetin en büyük erdemlerinden bir tanesi öz eleştiri. Sayın Metiner belki unutmuş olabilir. Sayın Erdoğan'la Esad e, Antep'te bir miting yaptı. iki bin on yılındaydı. Çok iyi hatırlıyorum. O gün de dikkatle izledim. Ee, Sayın Erdoğan aynen şunu söyledi. Biz tel örgüleri kaldırıyoruz. Antepli kardeşlerimiz elini kolunu sallayacak, Şam'a gidecek. Şamlı kardeşlerimiz elini kolunu sallayarak Antep'e gelecek. Bu çok önemli bir projeydi Türkiye açısından.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin gücü Orta Doğu hem iktisadi olarak hem siyasi olarak değiştirebilecek bir güçtür. Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük hayallerinde bir tanesi de buydu aslında. Bu çok kıymetliydi. Keşke olsa. Yani o o sürece baktığımızda tam da böyle A B D ile ilişkilerimizin çok dorukta olduğu ilişkilerden sonra sekiz ay sonra başka bir noktaya geldik. Bu, bu mesele çok kapalı kaldı. Elbette tabii ki ülkemizin çıkarlarını düşüneceğiz. Bütün çıkarlarımız için dünyanın her yerinde de olabiliriz. Ona hiç sorun yok. Akdeniz dahil olmak üzere. Ama burada bugün Rusya odaklanmış hale gelmişse işte geçmiş dönemdeki bizim o yanlış dış politikamızın sonuçlarıdır diye düşünüyorum. Bu konuda da bir öz eleştiri olması lazım. Hiç kimse bize istikamet falan verecek durumda değil. Biz yani hem coğrafyamızın en güçlü ülkesiyiz hem de yani biz zaman zaman içeride kendimizi, ben aynı zamanda AGİT üyesiyim.
Evet.
İçeride hani bir söz var ya, evin tanasını evin öküzü yapmayız. İçeride biz birbirimizi kendimizi böyle çok küçümseyebiliriz ama dışarıda Türkiye'nin gücünün çok önemli olduğunu biliyorum yani.